Herkese selam, ben Emre X iki G T A Roblox bugün sizlerle beraber Roblox'ta e, One Punch Man e, neydi oyunun adı?
Saitama Battlegrounds oynayacağız. Ee, ge- gördüğünüz kadarıyla Gainus geldi.
Ha işte. Yani bu oyunda yani bu oyunda Saitama karakter e, One Punch Man One Punch Man karakterlerinin güçlerini alarak dövüşeceğiz.
Gainus karakteri geldi. Sonic de yakında gelecek. Ee,
Zaten bu videoyu çektiğimi biliyor, bu oyunun videosu çektiğimi biliyorsunuz ve bana bir soracak olabilirsiniz. Neden bu oyunu çekiyorsun diye bir daha diye. Çünkü arkadaşlar oyuna güncelleme geldi ve artık e, Tehditkar Cyborg'u artık bedavaya kullanabiliyoruz ve bugün sizlerle Tehditkar Cyborg'un güçlerini göstereceğiz.
güncelleme geldi.
Hadi gel abi. Önce e, Güney'in öncelikle Güney'in üstünde göstermek istiyorum. Kim göstersin?
Ee, şimdi şöyle hareketleri göstermek istiyorum. Birinci skillimiz şöyle e, seri yumruklar atıyor.
Önce
İkinci skillimiz ateşli patlama yapıyor.
Aga bir dakika yok e, adamı hayır adamın üstünde deneyelim.
Ee,
İlk olarak böyle adamın üstünde denersek çok ağır bir şekilde vuruyor ve arkadaşımız Güney e, uçmaya başlıyor. İkincisinde bu arada biri geldi. İk, iki, abi sakin bir yere gidelim yoksa bu bizi dövmeye devam edecek.
ben döverim onu, sen merak etme.
Tamam. Abi gel şu manyağı dövelim bir. Arkadaşlar önce ara veriyoruz çünkü videomuzu mahvedemez. Ve ben o adamın videosuna mahvetmemize izin vermeyeceğim.
Lan nereye gidiyorsun?
Allah bunu!
Map'in dışına çıktım.
O bana da olmuştu bu arada. Videoyu, ilk videomu izleyenler bile map'in dışına çıktığımı bilirler. Yat, yeter lan! Yeter be! Ayo! Video çektirmiyorum bir be ya.
Ya çok kaşınıyor bu adam. Ben döverim.
Abi kaşındı harbiden, bu ne ya? Gel buraya. Önceki e, bu oyunu ilk oynadığımda beni taşı yatırıyorlardı. Bu kez ben onları taşı yatıracağım.
Evet bir şey dur. E, special ability geliyor. Şimdi special ability'nin ne kadar güçlü olduğunu göstereceğim.
Yap kardeşim hadi Güney, güveniyorum sana.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hadi hadi, korkuyor musun? Ne oldu?
Aga beni döverken. Vaaay! Aaaa! Yandım kül oldum arkadaşlar. Yandım kül oldum be ya.
Evet arkadaşlar, şimdi buradaki rakibi etkisiz hale getiriyorum.
Yandım kül oldum be ya. Yavaş kardeşim ayı. Oha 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 oha. Lan ya.
Ya abi sal bir skill'lerimi kullanmayı kullanamadım bile.
Pardon kardeşim.
Oh, öldü. Çocuk öldü galiba.
Pardon. Ölmemiş.
Aga bir vuruşla ölebilir.
Öldü. Hadi. Öldür kanka.
As ölmüyor kardeşim, yeter sen. Sen de amma kaşındın. Yürü git be ayı.
Aa, boynu bana tuttum.
Arkadaşlar öldü adam. Arkadaşlar size tekrar artık güçleri gösterebilirim bu öldüğüne göre. İlk olarak e, Güney'in e, benim üzerimde deneyelim. Çünkü Güney az canı kaldı. Güney döv. İlki göster. Arkadaşlar bu üçüncü Blitz shot arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi böyle bir skillimiz var. Bu e, üçüncü skillimiz bomba atıyoruz.
Dördüncüsü de
E, birinci skillimiz e, göstermiştik. E, İkincimiz şöyle şöyle olacak şekilde e, böyle bir ateş basıyor.
dur ben göstereyim. Olmadı çünkü. Olmadı. Tamam neyse.
Oğlum bak ben göstereyim mi?
E, dört.
Bekle bekle ben göstereceğim bak.
Tamam üçü göster abi.
E, iki bu iki. Üçü gösterdik.
Tamam.
Üç bu.
Tamam. Oh yavaş lan.
Üç böyle.
İki.
E, ikinci skillimiz şöyle. Böyle ateş.
Evet böyle dört. Dördüncü skillimizi de ben göstereceğim onu.
Tamam.
Dördüncü skillimiz atlıyoruz böyle ve bir anda böyle yere dalıyoruz ve arkadaşımız güneyde uçuyor. Ve oyunumuza geçmemize rağmen sırada günün sorusu var. Hayatınızda hiç kavgaya karıştınız mı yoksa karışmadınız mı? Bunu yorumlara yaz
Veya karıştırıcı kavgayı kaybettiniz mi yoksa kazandınız mı? Bunu yorumlara yazın.
yazabilir misiniz? Ve dilerseniz artık o kızı değil, burada bu map'teki herkesin içinden geçmeye başlayabiliriz. Allah Bismillahirrahmanirrahim.
Ordu gibi gidiyoruz kardeşim hadi.
Oh Allah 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 Allah. Bu arada arkadaşlar yakından tanıdığımız bir kız Tami de burada. Oh. Ha, bu arada map'teki herkes arkadaşlar Tehditkar Cyborg'u kullanıyor. Neden? Çünkü Tehditkar Cyborg şu andaki oyunun en iyi karakteri. Ve ben de şimdi Tehditkar Cyborg'un en iyi hali. Lan yavaş. Hayır.
Ay yani.
Oh. Yavaş lan. Yuh. Buraya gel. Aa! Oo. Güney pardon seni dövüyorum ama neyse. Oha!
Hmm.
Arkadaşlar bitti bu arada. Aa, ağzım ağzım çok pis arkadaşlar. Hemen şu kızın içinde. Oyun bayağı güzelleşmiş. Bu arada arkadaşlar oyuna bir karakter daha geldi. O da Sonic. Ama onu şu an Robux alabiliyoruz ve benim de Robux'um olmadığı için maalesef onu gösteremiyorum. Bir sonraki update'de Sonic'i de göstermeyi düşünüyorum. Ve eğer bu eğer bu videoya en az on like gelirse bu kanalda e, bu Saitama, e, Saitama World e, oyunun bir sürü e, halini çekeceğim. Yani herkesi döveceğim. Ama bu videoya en az on like gelirse. İkisi, e, pardon Güney, seni de fırlattım. Güney.
Efendim.
Tamam, sesin geliyor, güzel. Az önce biraz konuşmadım da neyse.
Evet, fokusluyordum da.
Ya fokus yok, o yüzden e, biraz çok odaklanmış arkadaşlar. Ben de şu adamı biraz döveyim dedim bari. Bu arada arkadaşlar üçte e, istediğiniz kadar tutabiliyorsunuz bu arada. Ne kadar güç, ne kadar fazla tutarsanız o kadar fazla dövüyorsunuz bir de bu arada. Onu baştan söylemek istedim. Oh yavaş lan kardeşim, ayıp. Beni lan sen beni bir yere taşa mı yatıracaksınız? Bu kez beni taşa yatır, yatıramayacaksınız kardeşim. İzin vermeyeceğim ben buna. Yavaşlan ayıp. Oh. Gene yatırdınız beni taşa ama neyse. Allah bunu. Git ayıp. Of. Gebertemiyor beni. Güney yaşıyor musun?
Yaşıyorum ama ölmek üzere gibiyim.
Konuş. Oğlum bir konuş lan. Hiç sesin gelmiyor. Ayıp.
Tamam tamam konuşacağım. Ben lan öldüm.
Bir konuş sen de kardeşim, hiç sesin gelmiyor.
Tamam kardeşim konuşacağım. Sakin ol. Evet.
Yürü git lan sen de mor pe mor renkli e, şaşkolos.
Gel yavaş ben de biraz.
Aga ben sana mor renkli şaşkolos dedim ya, çok pardon. Ya da pardon değil, ben kimseye pardon demem lan.
Ya şurada şurada adamın şeylerini deniyorum.
Al.
Ha bu onda yok.
Heh tamam, kendine geldi şu manyak.
Aa var. Çok iyi tamam.
Gel lan buraya beygir kafa. Bakon kafa daha doğrusu.
Nereye zıpladım be? Kontrolleri bir zor. Sabır beraber yap kontrol.
Hurra! Hadi Lex, hadi be kardeşim, hadi. Yapabiliriz kardeşim, güveniyorum kendime. Ya sana da güveniyorum Güney. Jetline gücü. Allah!
Allah bismillah.
Mama!
Nothing to
Baba!
No.
Allah! Ne gerek ne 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 ba! Çok abi şu an ilk defa bu kadar zevk aldım bu hayatta. Ve Ravan kardeşimiz kül oldu ve elektrik çarptı.
Şimdi size bir enerji gösterisi olsun.
Selamünaleyküm Bakon kardeşim.
Oh, oh, oh. Bir şey mi diyordunuz?
Özür dilerim Bakon kardeşim, seni kül yaptım ama maalesef seni sobada yakmam gerekecek.
Kardeşim bana konuşsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Aaaa! Kül oldum lo.
Hayırdır lan?
Arkadaşlar kül oldum. Oğlum harita kafayı yedi şu an. Güney yavaş. Yavaş kardeşim, baby calm down yavaş. Pardon Güney.
Gelin sen de öbürlerine de gel buraya. Gel buraya. Ha, tamam. Tamam. İsimler kavuştu.
Allah gel lan buraya. Arkadaşlar oyun çok sesli. Arkadaşlar bir dakika, şunun sesini kısmam. Şimdi daha iyi arkadaşlar. Oyunun hayvan gibi sesi var şu an. Al lan bunu. Oh. Bu ne kardeşim? Al. Oh. Kafam kırıldı lan.
Lan lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Boom. Hazır mısınız beyler? Jetline.
Ay yaman.
Bismillah. Artık bu işi bitirme zamanı geldi. Aa! O neydi lan kardeşim, yavaş be. Kardeşim sende ne ateş varmış be ya. Aa! İnanılmaz eğleniyorum lo. Aa! Oğlum ben nasıl yanmıyorum lo? Hadi be.
Bitti. Neyse. Ben gideyim de biraz bir kız Tommy'yi döveyim. Oha.
Alo.
Hayya.
Alo.
Efendim Güney.
Ee,
Güney. Güney. Ne ya? Gel lan buraya, öldüreceğim seni. Oh. Jedi gücü Allah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü Muhammed abdühü ve resuluh. Ne ya? Ben oynarken eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bu videoda bir şey yapacak bir şey kalmadı. Ve bu videoda buraya kadardı. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.